Tam çantayı tuttular. Omzuna normalde aldı arkadaşım zaten, doğru mu? Bunu aldı. Orada girecek iki arkadaşla beraber çıkacaklar.
85'lik 85 ile birlikte yani 85'i kurduğunuz anda tamam diyor.
Tamam. Ben hortuma arkadan yardım ediyorum. Tamam mı? Tamam. Değil mi? Tamam. Evet. Tamam. Yangınla ilgili bilgileri aldık.
قد أخذنا كيف معلومات كافية لمكافحة الحرائق.
Biraz sonra konteyner yangınını göreceğiz.
بعد قليل سنرى الحرائق في داخل. أنتم تعرفون الحدود.
Alev dili. Musa sen de Libyalı oldun.
Vallahi sırıtmaz.
Benzer diyorsun öyle mi?
Akciğer otomatiğinde ise bu bar
في شو اسمه هي جهاز التلقائي رئتين
bir bara düşüyor.
Gerekli sağlam iyi. Şu arada
Vahid bak. Hop. Bak izle izle.
شوفوا هون، شوفوا، انظروا هون.
Güzel. Geriye doğru.
للخلف، اسحب للخلف. ها.
Tamam. Tamam mı? Tam oturacak burnumuzun üstüne.
لا، لازم يلتصق على الأنف بالضبط.
Ne? Giyse tabii ki. Bu kısım tam oturacak. Bu kısım, şu kısım, şu kısım, bu kısım yüzümüze de tam oturacak.
هذه الجزء لازم.
İçeriye atabilir misin? Niye? Evet arkadaşlar.
أهلا وسهلا أصدقائي.
Konya Büyükşehir Belediyesi ve TİKA işbirliğinde
بالتعاون مع بلدية الأم المدينة كونيا ووكالة التيكا التركية
temel itfaiye ve taktiksel ilk yardım eğitimlerimiz devam ediyor.
يستمر تدريباتنا دراسات أساسية للإسعافات ومواجهة الكوارث.
Yangınla ilgili bilgileri aldık.
قد أخذنا كيف معلومات كافية لمكافحة الحرائق.
Müdahale şekillerini gördük.
وقد أخذنا كذلك كيفية مواجهة الحرائق.
Biraz sonra konteyner yangınını göreceğiz.
بعد قليل سنرى.
Ne yapıyorsun? Vanayı kapatıyorum. Aynen, vanayı kapatıyoruz.
يتم تسكير مفتاح من أول في الأول، يقطع الغاز أولا.
وجدنا الدروس في كونيا دروس جيدة واستفدنا منها.
Aldığımız dersler iyiydi diyor. Derslerden de yeteri kadar istifade ettik, faydalandık.
تعلمنا كيفية مكافحة الحرائق،
Yangınla mücadelenin nasıl yapılacağını, yapıldığını,
والإنقاذ،
kurtarma, arama kurtarma, İlk yardım, doğal afetlerle mücadele.
والإسعافات الأولية. وجدنا معدات متطورة وجيدة واستفدنا منها في تدريبنا.
Biz diyor Konya'da itfaiyesinde diyor çok gelişmiş, ileri düzeyde ekipmanlar bulduk diyor. Ve biz buradaki eğitimimiz esnasında diyor ciddi derecede istifade ettik.
تلقينا تدريبات جيدة واستفدنا منها واستفادوا منها الأعضاء اللي متواجدين في دولة تركيا ببلدية كونيا، واستفدنا الحد منها هلبة.
Evet. Buradaki eğitimimizden diyor ciddi düzeyde istifade ettik. Buradaki gerek alet edevat, gerek personel, personelin tecrübelerinden, itfaiyecilerin tecrübelerinden istifade ettik.
نشكر الحكومة التركية على التعاون مع دولة ليبيا وقدم لها تدريبات مختلفة.
Biz diyor Türkiye devletine diyor teşekkür ederiz diyor. Türkiye Cumhuriyeti Libya'daki birçok kuruma değişik alanlarda eğitim desteği vermekte.
نحب نشكر الحكومة التركية وبلدية كونيا، والشكر للأساتذة المدربين اللي دربوا الفرق الأطفال اللي جو من دولة ليبيا.
Bu arada diyor ben diyor tekrar diyor Türkiye Devleti'ne, hükümetine, Konya Büyükşehir Belediyesi'ne, Büyükşehir İtfaiye Daire Başkanlığı'na 4-5 gündür bize eğitim veren, her türlü kolaylığı birikimini bize aktaran personele, hocalarımıza hepsine çok çok teşekkür ederim diyor.